Arkadaşlar merhabalar, spell token hakkında yeni bir video daha çekmeye karar verdim uzun bir süre sonra. <clears throat> Şöyle yapalım, hemen bir öksürdüm, kusura bakmayın. Hocam hemen şöyle bir spell token'ın bir yükselişi düşüşüyle alakalı bir şey yapalım. Geçen gün biliyorsun spell token çok düştü şu aralar. Hocam 5'lere 4'lere kadar düştü. 5.40'lara kadar düştü. Yanlış söylemiyorum, bir kere yanlış söyledim. Çok dolandırıcı oldum yani. Hocam zaten ben para almıyorum. Dolandırıcı olmuyorum yani. Sizden bana şu parayı verin, ben sizin için bunu yapım demiyorum. Yani dolandırıcı olmuyorum, merak etmeyin. Hocam şu 33 bantları yok muydu? Çok iyiydi ya. Yeniden şuraları gelse çok güzel olur da. Sıkıntı yok. Hacim 4 milyon ne siktir et, şimdi konumuzu dağıtmayacağım. Hocam spell token bence şu aralar, yani Twitter'dan okuduğum tweetler, işte haberlere göre. Hocam çok kısa bir video tutacağım bunu. Yani bir almayı düşünüyorum ama almayacağım. Yani diğer şeyleri bozmayacağım. Diğer tokenları. Yani zaten ben BTC Türk üzerinden oynamıyorum. Sadece buranın grafikleri daha çok hoşuma gidiyor. Video çekerken daha detaylı anlatabilmem için. TL üzerinden de olduğu için birazcık daha kolay anlatabildiğim için anlatırken bu platformu seçiyorum. Genellikle bu platformu bir de şey amaçlı kullanıyorum, BTC Türk Pro'yu. Arkadaşlarım bana para gönderiyor. Ben onların paralarını burada genellikle takip edip arttırıp onlara geri gönderiyoruz. Geçen gün bana <laughs> gönderdi birisi, kaç para olduğunu hatırlamıyorum. İkiye katlayıp gönderdim ve yine bir para gönderdi bana. Onu da şu an bu borsada toplamaya çalışıyorum. Çok zor bir iş yani şu anki şeye göre. Kaç gündür zaten kötü borsalar biliyorsunuz. Şu an ekside olan tek coin mi var? Kaç coin var abi şu an ekside olan? TL üzerinden hesap geç. Hocam şu an Solana artıya geçti. Solana'nın %0.2'si 90 kuruş falan abi. Çok iyi lan. <laughs> Çok iyiymiş abi. Neyse. Şimdi konu şu şekilde konuyu toplayacağım. Hocam SHIB de 0.77'yi mi görmüştüm? Neyse dur, konu da almasın. Hocam ben spell token'ın şu önümüzdeki Twitter'dan okuduğum haberlere göre, takip ettiğim haberlere göre falan bir 10 kuruş bir ay içinde yeniden 10 kuruş olmasa 9 kuruş karına çıkacağını tahmin ediyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Çünkü herkes kendi araştırması kendi yapmalı. Ben de zaten Bitcoin uzmanı değilim. Bunu da söylüyorum. Yatırımcısıyım. Kendi Kendi öngörümü size yapıyorum. Aldığım tokenları neden aldığımın açıklamasını yapıyorum. Siz de araştırmanızı yaparken eğer kafanızı yatarsa alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Size kalmış. Ama kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmayacağım. Kısa bir videosunu istedim. Açık ve net konuştum. Kısa ve öz konuştum pardon. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. <laughs>